Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Bugün 5 girdik takım arkadaşlarımla beraber. Minotaur oynayacağım. Amblemim de bu şekilde. Bakalım neler yapacağız. Pickler hakkında konuşmam gerekirse bizim picklerimiz çok daha iyi. Rakibin pickleri de keza öyle. Ama bizimki bir tık daha iyi. Minotaur oynarken biraz ondan tekrar bahsedelim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Objektifte kesinlikle oynamanız gerekiyor. Kahramanın tek amacı ve tek işlevi bu.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Objektif etrafındaki oyunlarda çok kuvvetli.
Minyonlar doldu.
Ona göre oynayabilirsiniz. Bu arada rakipteki Arlott Gold Lane eğer öne geçerse bizim için sorun çıkarabilir. <clears throat> Gerçi Harito'nun karşısında durur diye düşünüyorum. Gerçi alev atışı da var ama bakalım. Mid iteceğiz seriden. Blue'dan başlamış, okey. Info geldi bize. Sesli oynamıyoruz bu arada. <clears throat> Burayı alamasak bile en azından bayağı bir delaylamış olacağız. Bizim için de çok iyi. Nolan zaten tamamen tempo aldı. Çok hızlı orman döndü Nolan. Oradaki tekliği bile basabilir bunu aldıktan sonra. Biraz şöyle üstüne doğru koşacağım. Akai'nin oyun başındaki hasarı gerçekten çok fazla. Onu alacaktır. Güzel aldı. Buradan çıkalım ama. Çünkü 3 level'ım çok da zorlamanın bir alemi yok. Alacağımızı zaten aldık. Burada flash'ım bitecek sanırım. Aynen. Orada biraz fazla zorladık ya. Hani aldıktan sonra direkt çıkmak lazımdı. Biraz bedavadan flash'ımı vermiş oldum. Üst koridora bir gank bakıyor gibiydi. Gel şekilde. Bir de bakıyor, okey. Bu hata yaptı bu arada Roger. Güzel, onu killledik. İlk kanı Roger'dan almış olduk. Aslında mid'e itip 4 olmama gerek yok. Çünkü rakip ormancı bayağı bir tempo kaybetti. Turtle'da alacağız. Ama yine de bana bırakmayı tercih etti. Önemli değil.
Düşman katledildi.
4 olamayacağım ama şöyle last hit atmaya da çalışalım. Ama sonuncuyu da atsaydım 4 level olurdum ya büyük ihtimal. Last hit atamadım Vexana'dan dolayı.
Katletti.
Burada darlıyoruz biraz da. Nolan bir bufflarını falan dönsün. Üst koridorda bir solo kill gelmiş. O Arlott solo killlemiş.
Harika oyun. Harika oyun.
Üst koridora bir gank bakabiliriz. Yani o koridor biraz zorlayıcı gibi gözüküyor Harith için. O koridora biraz yakın oynamaya çalışacağım. Nolan da zaten buraya doğru yürüdü. Biraz ona da yakın oynamam lazım. Evet, sizin takımınızda suikastçı varsa biraz hani ona oyunu kurdurmanız gerekiyor tank oynarken. Bunlara dikkat edin. Yani normal tank jungle varken ADC'yi çok yıkabilirsiniz ama suikastçı varken çok fazla gold lane'le oyunu yıkamazsınız. Aksi takdirde kendi ormancınızı cezalandırırlar kendi ormanında. Ben yokken burada bir fight dönmüştü. Şöyle bir patlayalım. Roger skorunu aldık. Buradan çıkabiliriz. Top side'ı oynayabiliriz. Zaten alacağımızı bayağı bir aldık. Güzel kapattık mid lane'i. <clears throat> Top'a doğru yürüyebiliriz yavaştan. Şöyle bir mataramızı alalım. Dreadnought zırhından sonra matara almayı çok seviyorum Minotaur'a. Yani her ne kadar geçenlerde gelen güncellemeyle birlikte can çalması falan nerf yemişti diye hatırlıyorum. Ama hala iyi durumda Minotaur için o item. Yani bence olmazsa olmaz gibi diyebilirim. Özellikle oyun sonunda vesaire. Çok fazla ayakta tutuyor. Ve geldik de üst koridor umarım düşmez. Çünkü biraz fazla move attık alt koridora. Buraya geleceklerini çok sanmıyorum. Yani Roger burayı oynayamaz. Nolan zaten inanılmaz önde. Tempo avantajı falan da olduğu için Roger'ın ona yetişmesi neredeyse imkansıza yakın. Sadece şu an oyunun kilidini açabilecek tek kişi Arlott. O da full hasar gittiği için absürt bir hasarı olacak. Onu da bizim takım hesaplayabilir mi emin değilim. Biraz hata yaptılar gibi önde kaldılar da ve toparlayabilir miyiz? Nolan da gelirse çok iyi olur. Güzel. O Arlott bayağı bir toparladı arkayı. Mid alacak Nolan bu sırada. Eğer 2'ye 1'lik bir takas olursa, pardon 2'ye 2'lik bir takas olursa gayet okey bizim için. Her ne kadar 1'e 1'lik skor alt koridorda olsa da mid'i aldık. 1'e 1 bir değişim oldu. Ve gayet okey bizim için. Koridoru da kapatabiliriz şu an. Tamam, kapatalım. Kol geldi.
海の向こうにいるのは敵だ。
Güzel alacaktır onlar kuleye. Yalnız burası bayağı birazcık kapanabilir arkadan. Bu kadar fazla hasar hiç beklemiyordum Arlott'tan. Bu hasarı hiç beklemiyordum. Neyse Arlott da öldü ama bu hasarı gerçekten beklemiyordum. Çok fazla bir hasar var Arlott'un. Önemli değil. Buraya kadar altını da zaten Nolan aldı. Birebir bir değişim bence yine de okey.
Arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Botta bir skor falan geldi ama orayı toparlayabilecek mi? Kesecektir bunu da. <clears throat> Mataram da bitti. Şu an Harith ölümsüz gibi bir şey oldu. Onu çok da fazla kesecek zaten bir pik yok. Karşıda bir nişancı da yok. Ama yine de Arlott bize sorun çıkarabilir. Böyle patlayalım. Roger'ı keseriz diye düşünüyorum. Güzel.
Harika oyun.
Bunu alabiliriz aslında. Gelirse Nolan.
Kuleniz yıkıldı.
Onu bekleyeceğim gelmesine.
Ulti hazır değil.
Öyle tek başıma giremem. Ultime 35 saniye var. Burada bir takım savaşı isterlerse işlevim olmayacak. Herif güzel hamle yaptı Akai'ye. Güzel. Biraz takımla oynayacağım şimdi. Minotaur oynarken zaten takımla oynamanız gerekiyor. Tamamen takım savaşı kahramanı. Yuzong'u kesebiliriz aslında. Hata yaparsa. Ben sıkıştırdı, ölmem diye düşünüyorum. Patlamayacağım buna, zaten ölecek. Arkaya ulaşamıyorum kanka. Arkayı çok güzel zoomladım Oji. Oraya gelseydim patlayabilirdim ama dediğim gibi oraya ulaşamadım. Bu Arlott üstten olanı da kesti. Arlott'un farmı çok fazla bu arada. İnanılmaz derecede fazla farmı var. Bir de dediğim gibi kahramanın absürt bir fazla hasarı var. Ne kadar öne geçerse o kadar tahmin etmesi zor olacaktır bizim için. Gold Lane Arlott uzun zamandır görmemiştim. Burayı bir ittirelim. <clears throat> Bu arada kısa bir maç olursa bu maçın ardına bir maç daha atmayı düşünüyorum. O da aynı şekilde bir takım oyunu olur diye düşünüyorum. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Çok uzun sürecek gibi bir maç olarak gözükmüyor. Arlott'un agrosunu aldım. Şöyle de patlayalım. Güzel, burayı taşıdık. Güzel, 2, 3, 4. 4'e 2 bir değişim oldu. Hatta buradan bizimkiler kuleye bile gidebilir bitirmek için.
Takımın bir kule yıktı.
Mid'deki inhibitörü aldıktan sonra aslında üstteki kuleyi de alabilir bizimkiler. Minyon önden aldılar. Okey. Üst koridorda inme çatalım da orayı da alsınlar. Çok yönelmek gibi düşünceleri yok ama. Güzel. Base'deki kişiyi kestiler. Tamam, şimdi tap ettirecek Moji. Tap ettirdikten sonra taptan devam edebiliriz. Alt koridorda Nolan ettirir diye düşünüyorum. Ya da Lord'a mı girelim? Okey. Biraz bu çalı görüşünü falan alacağım. Yine de ne olur ne olmaz. Yalnız buraya gelemezler. Gelirlerse de hata yaparlar. Arlott ulti geldi. Yüksek ihtimal Arlott düştü. Güzel. Burayı toparlayacaktır bizim takım. Hatta benim ultime bile gerek kalmadan. Zaten çok önde olduğumuz için burada takım savaşını neredeyse verdiğim sıfır etkiyle bile kazanabildik. Buradan yavaştan oyunu kapatabiliriz. <laughs> Base'de öldü bizimki ama yine de sorun değil. O biraz oraya yollamış oldu. İntihar amaçlı. Yavaştan burada da bu maçın sonuna gelmiş oluyoruz. Bir maç daha atacağım bu maçın ardına. Şöyle bitirelim ama oyunu. Aslında ulti atmama bile gerek yok. Şöyle hemen atalım. Güzel komboladık burada. Oyunun da sonuna gelmiş olduk. Hasar tablosunu gösterdikten sonra diğer maça geçebiliriz.
Evet, diğer videoyla tekrardan merhaba. Bu maç Chip oynayacağım. Yine aynı kadro. 5 girdik takım arkadaşlarımla beraber. Picklerimiz güzel gibi gözüküyor. Ben de Chip almak istedim. Şu an metanın en güçlü kahramanı diyebilirim Roam'da. Neredeyse Carmilla, Minotaur'la birlikte oyundaki en güçlü Roam. İyi oynandığı takdirde tüm maçları tek başınıza bile carryleyebileceğiniz bir kahraman Chip. Biraz oynanış hakkında da bilgi vereceğim. Oynanışı aslında oyun başında yan koridorlara baskı kurarak oynamanız gereken bir kahraman. Oyun sonunda gücü bence düşüyor. Ama yine de oyun sonuna hani böyle çok da hilla gibi olmuyor. Yine de gücü oluyor bu kahramanın. Oynarken yan koridor tehdidi çok önemli. Yan koridorları zaten çok fazlasıyla tehdit ediyor. Ona göre oynamanız gereken bir kahraman ve bu teleport olayında sürekli yan koridorlara veya kazanan koridorlara gitmek aslında çok daha iyi. Mesela şu şekilde. Yan koridorda kazanan bir matchup'ınız var. Kazanan bir matchup'ı direkt dive'layabilirsiniz bu kahramanla veya lose bir matchup'ı direkt kazandırabilirsiniz. O yüzden yan koridorlardaki matchup'ları falan çok etkisi olduğunu düşünüyorum ben kahraman ve bence çok güçlü bir kahraman. Hemen bir alta gidelim. Yavaştan maça da geçelim. Mesela az önce söylediğim gibi mesela buraya gank attılar. Ben de direkt kapattım ve burada direkt kill hazırladık. 2'ye 0 hatta 3'e 0 bir değişim olacak. Ve Ling'i de direkt snowball yapmış olduk. Şu an aslında oyun bitti gibi bir şey. Çünkü hem Ling snowball hem de 3 kişi düştü. Mesela az önce de söylediğim olay, kazanan matchup'ta direkt buraya mesela kesemeseydi bile ben kesecektim. Olay bu bahsettiğim. Her ne kadar solo kill atsa da bahsettiğim olay buydu. Bunlara dikkat edebilirsiniz Chip oynarken. Başka da bir püf noktası yok. Yani çok fazla maçım olmamasına rağmen şu ana kadar hem oynadığım maçlardan hem de birkaç MPL maçında da görmüştüm. Bayağı bir efektif kullanan oyuncular var. Ama genellikle bir takım uyumu gerektiren bir kahraman. Ona göre alırsanız çok daha işinize gelir diye düşünüyorum. Çok böyle tek başına hani alıp da solo queue'da carry'lenecek bir kahraman kesinlikle değil. 5 maçların kahramanı diyebilirim. Ve takım savaşı kahramanlarına karşı da biraz kötü. Mesela ne olabilir? Minotaur gibi veya Terizla gibi kahramanlara karşı da kötü diyebilirim.
Kahraman hakkında bahsedeceklerim bunlar. Önceki Chip videosunda çok fazla bahsedememiştim çünkü Hero'yla hani çok bir train atma imkanım olmadı. Hem de çok da bir fikrim yoktu kahraman hakkında. Biraz oynadım. Hani şimdi vermek daha doğru olur. Aslında biraz daha oynayıp trainlesem bence çok daha iyi şeyler söyleyebilirim ama şu ana kadar bunlardan bahsedebilirim sizlere Chip hakkında. Biraz oynaması sıkıcı gibi gözükse de oynaması çok keyifli bir kahraman diyebilirim. Neyse, çok fazla konuştuk. Yavaştan da maça geçelim. Maça geçeceğim ama zaten oyun bayağı bir kapanmış durumda. Ling Snowball oldu. Burada level farkı da var zaten. Burayı direkt getirebilirim bizim takıma. Burayı toparlayacaklardır. Ling ultisi de var. Terizla ultisi de geldi. Güzel. Rafael skoru geldi. Burayı Lilia bayağı bir bombaladı. Çıkalım buradan. 2'ye 0 bir değişim oldu. Oyunu az önce de söylediğim gibi inanılmaz şekilde oyun başını domine eden bir kahraman. Ama bu attığınız ultilere falan dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü rakip de gelebiliyor ultinin içinden. Hani attığınız senaryoda eğer rakibin kompozisyonu falan sizden iyi ise takım savaşı için kesinlikle savaşı kaybettiren bir kahraman. Yani biraz Hero'nun gücünü, potansiyelini ve takımınızın takım savaşını kazanma potansiyelini falan bilmeniz gereken bir kahraman diyebilirim. Başka hiçbir şey söyleyemem. Artık Saber'a orman falan aldırmayacağız. Saber yüksek ihtimalle top side'a çıkacak. Top side'a ben de çıkacağım. Zaten bana da iş kalmadı ya. Buraya boşa geldik. Aynen, buraya boşa geldik biraz ya. Burada hep asistleri falan kaçırdık. Bari şunu kestirelim. Bende kaldı. Mid kuleyi alabiliriz. <clears throat> Altta Paquito hata yaptı bu arada. Ona direkt dive atabiliriz. Minyonsuz bile atarız dive'ı. Ama bizim takım çok önemleyince ben de top'a çıktım. Burada Saber'ı kestirelim. Daha mantıklı olacaktır. Burada çok fazla hasar çıkmadı. Lunox'u da yakaladı Saber. Güzel. Aslında orada Paquito'yu düşürsek çok güzel olurdu. Yani direkt minyonsuz bile dive atabilirdik. Çünkü şu an çok kuvvetliyim ben. Dakika 14'e falan kadar çok güçlü olacak bu kahraman. Zaten önde olduğunuzda da yine çok fazla güçlü olacaktır. Şuradan bir alt koridora gidelim. Oraya bir push diyeceğim. Gelen olursa da zaten. Gerçi gelen yok ama yine de buradaki kuleye vursun istiyorum minyonlar.
İttirelim. Bu arada koridor push'u vesaire iyi. Late game'de de şu şekilde oynanabilir. Biraz Masha gibi oynanabilir. Mesela atıyorum Lord üst tarafta. Siz Chip'le birlikte bot side'ında oynayıp o koridordan direkt zorlayıp mesela size karşı gelen birisi varsa birebirseniz direkt ultinizle birlikte tüm takımı getirip oradan direkt backdoor'la bile oyun kapatmayı deneyebilirsiniz. Yani birçok gameplay var kahramanın. Yani sabit şöyle şöyle oynayın diyebileceğim bir gameplay'ini şu an görmedim. Hem izlediğim hem de oynadığım maçlarda çok fark edemedim onu. Yani birçok oyun tarzı var. Artık onu sizin oynayarak tecrübe etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde benim de, çünkü çok fazla maçım yok benim de Chip'le birlikte. Bunu kesecektir bizim takım. Ama Ling gelmedi. Orayı kapatalım. Ultim var. Lunox'u getiririm bu arada buraya. Moji bir hamle yapacak buraya aynen. Şöyle biraz bekleyelim. Çok güzel stun attık. Güzel. Rafael zaten oradan kaçamayacak. Üst koridora gideceğim Saber'a. Saber burada, direkt ulti açabilirim de. Şöyle açalım. Buraya gelecek mi bizim takım? Güzel. Ling geldi. Kestik. Oyun bayağı bir açıldı zaten. Şu an rakip de bize karşı koyamıyor. Bayağı da bir öndeyiz. Bu arada iki videoları iki maçtan yapmayı düşünüyorum. Yani mümkün olursa o şekilde yapacağım. Güzel içerikler vesaire çıkarsa da hard maçları da tek maç şeklinde atmayı düşünüyorum. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Yani veya ne bileyim şu kahraman videosu gibi video şeyler de isteyebilirsiniz. Şu kahramanın işte mesela metada olmayan kahramanlar gibi değil de daha çok metada olan kahramanlara bildiğim kadarıyla sizlere hem açıklamış da olurum hem de gameplayleri hakkında biraz bilgi de vermeye çalışırım bildiklerim kadarıyla. Saber hata yaptı. Bunu burada kestireceğim. Hata yaptı çünkü. Buraya kadar gelmemesi gerekiyor Saber oynayan birisinin. Mid'de bir olaylar var. Oyun biter bu arada bu Lord'la birlikte. Tüm kuleleri alıp direkt oyunu kapatabiliriz. Çok kuvvetliyiz şu anda.
Moji'nin yeri çok iyi ama flash'ı yok. Yine de sorun değil. Korkutma amaçlı şöyle duracağım. Şöyle bir ulti bırakalım. Oraya girerse Moji çünkü flash'ı yok. Ama kırdılar direkt şeyimi, ultimi. Bana hamle yapar mı? Kesemez beni. Burada yavaştan oyunun kapanacağını düşünüyorum. Burada kapanır diye düşünüyorum. Aynen, onu da kestik. Burada kuleye vurup yavaştan maçı da bitirmiş olacağız. Hem de videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım bir şeylerden falan bahsedebilmişimdir iyi yönde. Videoyu beğenip yorum atmayı ve desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.